Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Galatasaray ve Beşiktaş'ın maçlarını değerlendireceğiz. Galatasaray biliyorsunuz ki dün akşam Kasımpaşa karşısında 1-0 galip geldi. Bu akşam oynanan maçta da tabii siz videoyu sabah izleyeceksiniz. Ben akşam şu an bakıyorum saat evet 10.30. Son değerlendirmeleri yaptık maç öncesinde ve şimdi sizlerle beraber bu iki maçı değerlendirmeye çalışacağız. Büyüklerin maçlarını iki takım da Beşiktaş aynı şekilde 2-0 Başakşehir deplasmanında net bir skorla galip geldi. Başakşehir'in kırmızısı var. 35'te kırmızı kart gördü ve 35. dakikadan sonra da 10 kişi tamamladı mücadeleyi. Şimdi öncelikle dün akşama gidelim. Önce bir Galatasaray maçından başlamak istiyorum. Bana göre zorlandı Galatasaray. Çünkü rakip gerçekten size göre çok zayıf. Gol geç gelirse ne olur gördük dün akşam sahada. Yani Mata ile başladı. 10 numara pozisyonunda forvet arkasında Kerem ve Yunus vardı. Baktığımda şimdi tamam Mata evet Premier Lig görmüş, çok kariyerli bir oyuncu. Aynı şekilde çok karakterli, yani müthiş bir oyuncu. Yani her takım Mata'yı ister yani bize de verseler şu an neden Mata'yı istemeyelim? Herkes ister Mata'yı. Ama artık o devir geçti. Yani Mata'nın o devri geçti. Şimdi oraya gerçek bir 10 numara lazım. Hareketli bir 10 numara lazım. Çünkü sağ ve sol kanadınız çok hareketli. Baktığımda Mata bu durumda beklentileri çok fazla karşılayamadı ve erken gelen bir değişiklik. Yani Rashica girdi. Şimdi Rashica girince de böyle bir problem ortaya çıkıyor. Şimdi Yunus, Rashica, Kerem üçlüsü forvet arkasındaki bu üçlü olmadı. Bu sefer de Yunus'u çıkardı. Zaniolo'yu aldı oyuna. Zaniolo da gerçekten güzel bir maç çıkardı bana göre. Golü de o attı zaten 57. dakikayı yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzel bir tanışma oldu Galatasaray taraftarı ve Zaniolo arasında. 17 numaralı formayı giyiyor. Biliyorsunuz deprem faciasında hayatını kaybeden kardeşimiz 17 yaşındaydı kendisi ve fanatik bir Galatasaraylıydı. Bu bakımdan gol geldikten sonra maçtan önce Emin kardeşimizin anonsunun yapılmış olması kim düşündüyse gerçekten tebrik ediyorum. Bu konuda duyarlı olmamız gerekiyor. Normalleşmek bir kenara hatırlamamamız, hiç unutmamamız gereken şeyleri unutmamamız gerekiyor. Bunlardan ders çıkarmamız gerekiyor ve maziyi bu şekilde güzel hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Mata yoktu. Pardon, Mata oyunda, Mertens yoktu. Dolayısıyla da yaratıcılık yok. Yani gol bakıyorum ikinci yarıda işte 3'te 2'si civarında geldi 57. dakikada. Şimdi Mertens olduğu zaman çok fazla hareket eden sahte 9 gibi bir yandan sağ kanada evrilen bir oyun oynuyordu Mertens. Bildiğimiz, yıllardır izlediğimiz Mertens bu şekilde bir oyun oynuyordu. Şimdi Galatasaray'a da bu tarz bir oyunla geldiği için zaten bu kadar etkin bir oyun oynuyordu Galatasaray. Ama şimdi Mertens olmayınca yerine sahaya giren Mata biraz ağır kaldı orada. Sağ ve sol kanatlarınız çok hızlıyken arada çok gezmeyen, çok hareketli olmayan bir Mata çok fazla yemez. Şimdi onun haricinde problem şöyle devam etti maç içerisinde. Dediğim gibi Yunus Rashica, Kerem arada biri gerekti. Ve orada daha çok kime benzetebilirim? Perotti'ye benzetebilirim. Yani Fenerbahçe'ye geldiğinde o ilk sakatlanmadan önce hatırlayacaksınız o 4-5 maçlık periyodu. Şimdi hem kanatta oynayıp hem bu kadar 10 numara gibi olan bir oyuncudan bahsediyorum. Zaniolo da öyle. Mesela ters ayağına çekip kaleye vurması haricinde zaten hızlı bir oyuncu. Fiziğini zaten konuşmaya gerek yok. Beşiktaş'a çok şey katacaktır diye düşünüyorum. Ama ilk puan kaybında Fener'in potaya girecek olması. Şimdi 14 maçlık bir rekor var ortada. Ve siz dün akşam Zaniolo golü atmasaydı muhtemelen şu an bambaşka şey konuşuyor olurduk da. Şimdi Kasımpaşa da az pozisyona girmedi. Baktığım zaman Galatasaray'ın yavaş yavaş yorgunluk belirtilerini de görmeye başladık. Yoksa bu kadar şuta, bu kadar ya şut demişken bu arada 16'da 3 isabet var. Şimdi Okan Buruk'un kriz anındaki planını merak ediyorum ben. Baktığım zaman o gol gelmezse eğer ilk 20 dakikada 25 dakikada bu sefer rakip sizin üstünüze gelmeye başlıyor. Nitekim de öyle oldu. Yani Selçuk Hoca'yı buradan tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir oyun oynattı. Kazanmak için her şeyi denedi ve denediğini de söyledi bu arada. Duygusal da bir konuşma yaptı basın toplantısında. Şimdi kriz anında sizin planınız ne? Ben bunu çok merak ediyorum. Şimdi yarın baktığımda tamam Konya'da çok iyi bir görüntüsü yok bu aralar ama ters bir takım. Konya'nın deplasmanı her zaman sıkıntılıdır. Şimdi orada yenilecek olan bir gol gerçekten Galatasaray'ı sıkıntıya düşürebilir. Zaniolo'nun paylaşımı şu an ekranda. Sen dünyaları hak ediyorsun, her şeyi geri al, her zaman yanında olacağız, seni çok seviyoruz diye. Kardeşinin paylaşımı. Evet, Zaniolo'nun değil, kardeşinin paylaşımı. Bu şekilde gerçekten duyarlılık bakımından çok karakterli bir oyuncu katıldı Galatasaray'a ve keyifle izleyeceğimizden de şüphem yok. Yani ben dün akşam şöyle bir baktım maça. Özellikle Zaniolo girdikten sonraki dakikalara şöyle bir gerçekten keyifli izleyeceğiz. Orası kesin, Galatasaray'a çok şey katacaktır. Onun haricinde Yunus yani Yunus Yazık ediliyor ya Yunus'a. Yani bilmiyorum. Baktığımda şimdi orada bir takım değişiklikleri genelde o kanatta yaptı. Oraya işte Gomis'i evirdi. Maçın son bölümlerinde özellikle. Yani Kerem Yunus ortalarındaki Mertens ikilisiyle bu takım çalışır mı çalışmaz mı? Hayal bile edemezdim yani ben böyle bir tabloyu. Bilmiyorum. Yani Galatasaray adına zor haftalara girmeye başladık. Çünkü artık yavaş yavaş yorgunluk da baş göstermeye başlayacak. Nasıl bir tablo izleyeceğiz? Yani Fenerbahçe'yi en ufak bir puan kaybında potaya bile sokabilir. Bu bakımdan da dikkatli oynaması gereken haftalardan birindeyiz. Ve bundan sonraki haftalarda aynı şekilde bu şekilde devam edecektir. Şimdi bu akşama gelelim. Başakşehir Beşiktaş maçı. Trabzon Adana Demir Spor maçı oynanmışken, ikisi birbirini yemişken galibiyet çok önemli. Bu bir. İkincisi kırmızı 35. dakikada geldi. Buna rağmen Başakşehir çok direndi. Şimdi Başakşehir gibi disiplin üzerine kurulmuş, alan parselizasyonu üzerine kurulmuş bir takım nasıl bu kadar bitiricilik noktasında zayıf kalıyor? Şimdi Okaka gibi bir oyuncunuz var. Kimi örnek gösterebilirim? Mesela Fernandao da öyleydi değil mi? Yani kalıplıydı böyle. Bakıyorum şimdi onu güzel besleyemediğini düşünüyorum. Deniz çok gergindi maç içerisinde. Şimdi kırmızı kesinlikle kırmızı bu arada arkadaşlar. Yani net tartışmasız kırmızı. Onun haricinde en güçlü yanı orta saha Başakşehir'in kırmızı kurguyu çok etkiledi. Gerçekten çok etkiledi. Beşiktaş'ta baktığımız zaman çok iyi değildi yani. Yani Tayyip sayısı değişikliği olmasa belki de şu an bambaşka bir maçı konuşuyorduk. Çünkü yani Sayıs'ın çok ciddi müdahaleleri var. Özellikle ceza yayı yönünde çok ciddi müdahaleleri var. Çok doğru yerlerde, doğru zamanda bulundu ve çok güzel toplar kesti. Yani Tayyip'in bu Başakşehir baskısını kaldırabileceğini ben düşünmüyorum. En azından şimdilik performansıyla. Beşiktaş için şunu söylemem lazım. Bir anda 4-1-4-1'e dönüyor Şenol Güneş. Hacı Ahmetoviç de bu yüzden geldi zaten. Yani tek ön libero olması açısından. Onun haricinde bence katkı veremeyecek bir Ghezzal bu saatten sonra özellikle bana göre katkı veremez. Çünkü yani 5'e 2'de tamam şimdi çok fazla zorlarsınız kaslarınızı, baldırlarınızı özellikle. Çünkü sürekli ayağınızı açarsınız. İşte bir sağa dön, bir sola dön. Zorlar bu adamı. Ama şimdi baktığımız zaman bugün İbrahim Tatlıses bile kurşun yiyor 6 hafta, 6 ay sonra ayakta. Yani Ghezzal'ın nasıl bu kadar, yani Beşiktaş kulübünün doktorları, Beşiktaş kulübünün anlaşmalı olduğu hastaneler, yani sağlık ekibi olarak Beşiktaş kulübü Ghezzal'ı neden hala iyileştiremediler? Ben bunu anlayamıyorum.
Ya da Ghezzal'da mı problem var? Yani baktık takım kötü. Şampiyonluk iddiası da bana göre kalmadı en azından. Yani rakamsal olarak da birkaç hafta sonra belli olur ama şu an sizin hedefiniz artık bu maçı da kazandıktan sonra ikincilik olması lazım. Yani Fenerbahçe'yle yarışacaksınız siz bu noktadan sonra. O yüzden Ghezzal'ın olması takım için çok değerli. N'Koudou biliyorsunuz yok. Dele Alli yok. Yani bu iki isim nerede? Gidecekse gönderin işte kardeşim. Neyi bekliyorsunuz yani? Dünya yıldızı geliyor. İşte N'Koudou yok. Kendisi zaten yok. Tayfur giriyor oyuna. Tayfur'da da aynı şekilde ciddiyetsiz tavırlar. Başakşehir için nasıl Deniz Türüç'ü örnek verdiysek ben yani Deniz Türüç keşke Kayseri'de kalsaydı diyebilirim. Çünkü oradaki o liderlik vasfı ona çok yakışıyordu. Sonra işte Fenerbahçe dönemi, sonradan geldi Başakşehir'e ve artık tuz kokmaya başladı. Onun haricinde kazanan takım bozulmaz gibi bir durum. Yani öyle bir laf atıldı ortaya bu akşam ve çok şaşırdım. Yani daha düne kadar milli maç öncesinde, Dünya Kupası arası öncesinde Fenerbahçe her maça farklı bir kadroyla çıkıyordu. Her maç 6-7 tane oyuncu değişiyordu ve sonuç hiç değişmiyordu. Özellikle oynanan futbol hiç değişmiyordu. Nasıl olur da kazanan takım bozulmaz? Bir de güzel bozulur ki. Yani bunu söyleyenler kimler biliyor musunuz? Bunu söyleyen Beşiktaş mesela. Yani kazanan takım bozulma. Kazanan takım şu şekilde bozulur. Yani siz ziraatte olursunuz, Avrupa'da oynarsınız. Bir de gelmez yetmez ligde şampiyonluk mücadelesi verirsiniz. Her maçı kazanmak zorundasınız. O tempoda haftalarca devam etmek zorundasınız ki bu gerçekten çok zor. Özellikle bizim ligimizde. Çünkü bu lig sert bir lig ve bu şekilde çok zor. Bu şekilde kazanan takım bozulur arkadaşlar. O yüzden şöyle yani ne konuştuğunuzu bilmeyen, ne konuştuğunu bilmeyen çok fazla insan var. Böyle ben görünce deliriyorum. Gerek yok böyle şeylere. Başakşehir yoluna devam edecektir. Dediğim gibi yani çok disiplinli bir takım. Bu takım yani birkaç sene önce bu ligde şampiyon oldu. Hem de büyükleri eze eze şampiyon oldu. Öyle böyle değil. O yüzden çok da fazla ES'yi karartmamak lazım Emre Belözoğlu adına. Beşiktaş'ı da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Neticede kötü oynarken de kazanmak bir şeydir. Yani özellikle Beşiktaş'sanız, Fenerbahçe'yseniz, Galatasaray'sanız. Bugün baktığımız zaman Trabzon'da 4-1 yendi ama nasıl yendi bir Trabzon'a sorun. Yani Visca olmasaydı eğer başka bir şey konuşuyorduk herhalde. Yani Trabzon hakkında çok şey konuştuk ama şimdi teknik direktör gitti, başkan da gitti. Adana Demir gelmiş. Formda bir Adana Demir, yani müthiş oynayan bir Adana Demir bana göre ligin en tehlikeli takımı. Gelmiş 4-1 kazanmışsın ama Visca sayesinde. Yani attığı golü de çok güzeldi bu arada. Yani 3 dakika içerisinde bir gol bir asist. Gerçekten baktığımda başyapıt bir oyuncu bana göre. Kendisi de iyi ki döndü diyorum. Ligimize ve Trabzonspor'una diyorum arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.